Herkese merhaba, ben Gamze Karta. Yeni YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün öyle bir konuğum var ki bulunduğu ortamı neşelendiren, herkesi güldüren, zaten kendi tatlı ama bulunduğu ortamı da gerçekten böyle gülüşüyle neşelendiren bir isim.
Ya Gamze.
Buğra! Vallahi ben herkesten bunu duydum Buğra.
Çok tatlısın. Çok teşekkür ederim.
Herkes bunu söylüyor.
Ya ama iyiyim.
Sen de öyle. Nasılsın?
Gülmek çok güzel bir şey değil mi? Keyif almak, hayattan keyif almak gerekiyor.
Evet ama sen çok gülüyorsun, çok ortamı neşelendiriyorsun. Senin olduğun yerde Tuğçe'yle de çektiğimiz videoda söyledim. Cidden üzgün olmak imkansız arkadaşlar.
Ama öyle yani biraz şey olmak gerekiyor ya aslında. Bulunduğun ortamın hizmetkarı olman gerekiyor.
Evet. Senin gibi bir arkadaşı olması gerekiyor herkesin.
Ya teşekkür ederim. Çok tatlısın. Sen de öylesin ama.
Keşke sen küçükken tanışsaydık ve nasılsın, nasıl gidiyor hayat?
İyiyim, keyifli gidiyor. Böyle biraz yazmaya yine yöneldim. Bir kitap çevirdim. Yakında o çıkacak.
Ay çok iyi. Okumak isterim.
Önce Sen Beni Öldürdün diye gerilim romanı. Çok çok da güzel bir roman gerçekten.
Ay. Herkesten önce ben okurum.
Bu yıl içinde çıkacak zaten. Şimdi yeni yazmaya başladığım yeni bir şey var. Bakalım.
Sen şarkı da yazıyorsun.
Evet.
Bu arada oyuncu aynı zamanda ama film de yazıyor, senaryo da yazıyor, kitap da yazıyor. Sihirli Annem de çünkü böyle şey geldi ve sen o kadar güzel fikirler veriyordun ki ben dedim yani Buğra yazsaydı, anladın mı?
Hı?
<laughs> Arzu yazan kişi de çok güzel yazmış ama sen de yazabilirsin.
Evet. Yani o zaman fun fact, aslında yazdım. Yani Sihirli Annem ilk film olacağı zaman Gamze abla hikayesini yazmıştı ve Buğra bunu senin yazmanı istiyorum ve tek kalemden çıkması gerekiyor. O yüzden sen yazacaksın tek başına demişti.
Yazdın mı peki?
Ben yazdım. Ama çok fazla teknoloji gerektirdiği için yapılacağı zaman başka bir senaryo yazılması istendi.
Yazdığın bir şey çekildi mi?
Onun üzerinden gittik. Ama şu anda hala çok fazla teknoloji gerektiren ama olduğunda şahane olacak filmin senaryosu duruyor.
Duruyor. O zaman bir gün
Yani elbet bir gün, evet.
belki izleriz arkadaşlar.
Belki değil, elbet bir gün diyelim. 7 7 7 diyelim.
Evet, senin kaleminden de bir şeyler izlemek isteriz ya. O zaman Sihirli Annem testimiz başlasın mı?
Teşekkür ederim. Ben de çok istiyorum. Başlasın.
Başlasın. Sana bugün 20 tane soru soracağım. Bakalım hatırlıyor musun? Ben didik didik izledim. Hala da tekrar tekrar izliyorum. Böyle bir şeye dahil olmak da beni çok mutlu etti, sizle aynı projede olmak.
Bir mukabele.
Şimdi dizideki Tuğçe rolü, yani senin sevgilin.
Damla Ersubaşı.
Senin odana girip yastığın altında bulduğu ve senin ona hediye aldığını sandığı şey nedir? Çok zor bir soruyla başladım.
Benim yastığımın altında bulduğu
Evet. Senin yastığının altında bulunca böyle bir sevindi. Ay dedi, bana almış falan. Çünkü sevgilisinin yastığının altında öyle bir şey bulunca ona hediye aldım sandı ama hediye de değildi bu arada. Çok zor.
hediye etmek üzere babamın parfümüyle yaptığım kokulu silgi mi?
Armağan çamı, çobanın çamı.
Hayır.
Hayır.
Hadi bil ya bak. Her soru 5 puan değerinde 20 soru soracağım. 100 puanla seni buradan göndermek istiyorum.
<laughs> Tamam. Biraz ipucu.
İpucu vereyim mi?
Evet.
Kırmızı bir şeydi. Kızların kullanacağı daha çok.
Toka.
Evet. Hatırlıyor musun?
Evet. Tabii ki.
Gerçekten de.
<laughs> Evet.
Buraya koyacağım o tokayı bu arada. Tuğçe buluyor, çok seviniyor ama o aslında kimin? Ceren'in.
Ceren'in.
Evet. Her şeyin cevabını ben verdim. Puan Vermiyorum arkadaşlar buna.
Hayır, bildim.
Ben verdim.
Bir tokayı da ben söyledim, Ceren'in olduğunu da ben söyledim.
Evet, o söyledi ama ben de böyle bir ipucu verdim.
<laughs>
Bilmiyorum. Verelim mi puan? Çok mızıkçılık oldu şu an ama. Verdim gitti ya bak.
Yay!
Konuksun sonuçta ve şu an burada zorbalamayacağım yani.
Tamam, evet.
Puan vermeden de göndermek istemiyorum.
Tamam, 2,5 aldım.
5-5 tamam.
5. Tamam, 5 puan.
Al canın sağ olsun ilk sorudan.
Tamam.
Ben sana niye 75 veriyorum abi?
Cem'in Sihirli Annem'e katıldığı ilk bölüm. Cem'i ilk hangi bölümde gördük?
Birinci bölüm.
Evet bu arada. <laughs> Yani direkt vardı arkadaşlar.
Aa.
Aileydi yani. Hani başrollerden birisi.
Evet.
Sihirli Annem de başrol değil de hepiniz başrol gibisiniz bu arada.
İlk sahneyi, evet. Yani çok güzel bir ekip işi yani.
Ekip evet.
Hatta ilk sahneyi o zaman söyleyeyim. Ceren'le Cem kendi odalarında. Ne kadar istemesek de sabah oldu. Ne kadar istemesek de babamız Betüş'le evlenecek. Betüş bize kötü davranacak falan diye.
Lütfen, lütfen, lütfen alkışlar mısınız? Nasıl hatırlıyorsun bunu?
Biz Gamze ablayla zamanında Fairy Godmother adıyla Sihirli Annemi satmak istedik, ithal etmek istedik Disney Channel'a. O yüzden Gamze ablayla bu ilk bölümü özellikle çok fazla çalıştık. Altyazı çevirilerini falan filan yaptım. Çok fazla çalıştığım için de evet biliyorum.
Sen o zaman senarist Gamze bu arada vefat etmiş.
Hı hı.
Buradan başsağlığı diliyorum. Ben tanışamadım ama tanışsam eminim çok değerli bir insandır.
Çok.
Onunla birlikte yazarken hep yanındaydın yani, değil mi?
Yani şöyle yazarken değil ama bana notlar falan yazıyordu. Sürekli biz iletişimdeydik. İşte Buğra'cığım buraya geçen gün senin Facebook'ta paylaştığın videoyu koyalım. <laughs> Seyirci böyle şeyleri çok sever diye. Hani senaryonun içinde bana not bile yazardı Gamze abla. Ama dediğim gibi ben film sürecinde devreye girdim yazmaya. Dizi tamamen Gamze ablanın bir başına. Çünkü onun hani evet çok daha küçüktüm ama öğreniyordum işte.
O zaman zaten küçüktün ama.
O arada piştim zamanla.
Artık çok iyi bir yazar mı?
Evet, teşekkür ederim.
<laughs> Diyoruz.
<laughs>
O zaman yeni soru. Buradan da kaç puan verdik? 5-10 puan olduk şu anda.
5-10 oldu.
İyi gidiyoruz.
Tamam, şahane.
Her soruyu biliyorsun.
Gayet iyiyiz.
Bir zor sordum, bir kolay sordum. Şimdi yine zor soracağım. Ceren ve Cem.
Hı hı.
Sevgilinizle buluşmak için dışarı çıkacağınızda Çilek kapıyı kilitledi, anahtarı aldı, yukarı gitti ve nereye attı? Çok zor.
Banyoda, banyoda
Bilirsin ya. Evet.
çöpe. Banyoda klozete.
Lütfen bir. Evet, evet, evet.
Sifon şeyine, rezervuarına.
Evet. <laughs> Sifonu da çekti, anahtarı gönderdi, evde kaldınız.
<laughs> Evet.
Alkış. Oha. 15 puan. Nasıl hatırladın?
Deliyim ben, deli. Bende OKB var. Ben teşhisliyim yani benim
O sahnede var mıydın? İzledin mi? İzlememişsindir.
hani senaryoyu okurken bütün sahnelerde ne olmuş?
Hepsini okuyorsun.
Yani roman okur gibi dikkatli bir şekilde okuyordum.
Gerçi senaryo gelince değil mi? Sadece kendi repliklerinin okunması saçma olur zaten.
Okuyan var. Böyle hani hepsini de roman gibi okuduğum için böyle biraz hakimiyetim fazla, evet.
Her şeyi hatırlıyorsun. O mesela Çilek'in sahnesi aslında. Sen aşağıdaydın ama sonrasında anahtarı arıyorsunuz falan. Sen çıldırıyorsun. Sen çok kötü bir abiydin ya. Senin gibi abim olsun istemem.
Ben çok kötü bir abiyi çok güzel oynuyordum Gamze, bana bağırma.
Çok güzel. Evet. <laughs> Çok güzel oynuyordun tabii ki. Normalde ne kadar tatlı, sevecen birisin orada.
<laughs> Yani.
Kızların gerçekten sürekli kavga ediyordunuz, sevgilisi oluyordu, kızıyordun falan. Kimsenin öyle abisi olmasını istemediği bir karakterdi yani.
Evet, işte kötüyü görüp insanlarda kötüyü görüp oradan kendilerine feyz alsınlar ve iyi abi olsunlar, iyi kardeş olsunlar diye.
Tabii. O öyle abi olmasınlar diye yapıyordun.
Yani.
Bir saniye şöyle yapalım mı? Sen yeni bir soru sormadan Buğra sana bir soru sorsun.
Evet, benim de sana sorum var.
Var mı?
Tabii ki var.
Ben bilirim canım.
Şimdi ilk 10 bölümden birinde oldu bu.
Tamam.
İlk 2003 yılına gidiyoruz şimdi, ışınlanıyoruz. Habala hubala hop.
İzledim, hepsini izledim. Hepsini izledim.
Dudu, Eda'nın eski bir sevgilisini çıkıp getiriyor. Eda onunla birlikte olmak istemediği için onu şatoda koltuğa dönüştürüyor. Eda'nın bu eski sevgilisinin karakterinin adı neydi?
Çok zor. Ben ana kadronun hepsinin <laughs> adını, her şeyini biliyorum ama bir bölüm oynamış ya.
Evet.
Ben o sahneyi hatırladım bu arada.
Kırmızı koltuk muydu?
Böyle topuk şeklinde.
Topuk şeklindeydi, hatırlıyorum.
Hatta yakıyordu.
O kadar abartın artık.
İzledim zaten. Evet, yok vallahi vallahi yok, gerçekten izledim.
Yaktıktan sonra hatta böyle yakıyordu koltuğu havai fişek atarken.
Esmeray.
<laughs>
Söyledi. <laughs>
Kopya alamayınca ben.
Ben, evet ona.
<laughs> Esmer sadece.
Esmer mi? Esmer mi adı?
Evet, Esmer.
Arkadaşlar vallahi bilemem, çok zor ama.
Tamam, o zaman şunu...
Ya ben sana ne güzel sorular hazırlamışım. Sen gidip bir bölümde oynayan çocuğu soruyorsun bana.
Tamam, bir şey soracağım. Bunu kesin bileceksin bak.
Vallahi mahcup oldum.
Cem'e etek giydiren bir karakter vardı. Bir yerden ziyarete gelmişti. Bizim aileyi ziyarete. Nereden gelmişti 23 Nisan'da şenliklerde?
Biliyorum. Çileğin arkadaşıydı.
Hı.
Nereden geldi zaten?
Etek bak çok önemli ipucu orada.
Evet. Şey işte, eteğin hep giyildiği yerin adını unuttum heyecandan şu anda ama çocuğu da Cem ya zaten. Ay yok, Kerem.
Can, Can.
Kerem değil miydi?
Yok o değil.
İsle başlıyor.
Tek. Evet. Ne eteği?
İskoçya.
Ha, İskoçya.
Evet ama bak onu bilirim zaten de bölümü hatırlayamadım ya.
Tamam sen de.
Tamam ben de hadi.
<laughs>
Cem Tuğçe'ye hediye almak için sürekli kötü abiliğini çıkarıyor ortaya ve kimden borç alırdı?
Tabii ki Ceren'den.
Ve Çilek'ten de alırdım biraz.
Evet ama ağırlıklı olarak Ceren'den. Hatta Ceren'in o zamanlardan beri internet bankacılığının öncüsü Ceren'dir. Ben bankada biriktiriyorum paramı abi senin için bozamam deyip bana borç vermediği zamanlarda olmuştur.
Aa, vermiyor muydu? Ama çok aldığında oldu, hakkını yeme.
Evet.
Aslında bu tarz şeylerde bir kamu spotuydu değil mi? İnsanlar bilmiyor ve bu dizilerden öğrendiler.
Tabii ki yani görüntülü arama da Sihirli Annem'den çıktı.
Çilek'in en yakın sınıf arkadaşı. Bilirsin ya.
Tabii ki Şara Türesel'in oynadığı Buket.
Buket, evet. Alkışlıyoruz. Bir de gerçek adını da her şeyini hatırlıyor.
Biz ekip olarak burada
Annesi Meryem ablaya da buradan selamlar.
Çilek'in senin hep kıskandığın, teneffüslerde inip döndüğün sevgilisinin ismi, ilk aşkının.
Çileğin mi?
Çilek'in.
Arda Seçgün'ün oynadığı Kaan.
Heh. Ay Arda deyince korktum bir an, bilemeyecek diye. Evet, Kaan'dı. Siz Tuğçe'yle, yani Damla'yla, dizdeki adını söylüyorum, aynı şeyde oturuyormuşsunuz sitede.
Görüşüyorum. Evet.
Birlikte havuza giriyormuşsunuz falan.
Hiç hoşlanmıyorduk üstelik birbirimizden.
Evet, hep kavga ediyormuşsunuz, bahsetti.
Onlardan da bahsetti mi? Evet.
<laughs> Neler anlattı, neler kamera arkasında da anlattı.
<laughs>
Saçlarını sarı yapmış bir gün sete gelmiş.
Evet. Evet. Ben Onu ele verdim.
Saçını L'Oreal'le sapsarı yapmak nedir ya?
Ya gidip bir de diyor ki arkasından gidiyorum.
Havuz suyundan oldu.
Ben de aynı havuza giriyordum işte, bana bir şey olmadı, benim saçım aynı duruyor diye.
Aynı şeyi anlattılar.
Neyse peki Buğra ne yaptı biliyor musun?
Merak ediyorum.
Aynı havuza ben de girdim Damla. Neden benim saçım açılmadı neden?
Aa, Buğra.
Bana bir gol attı. Bak <laughs> onu hiç unutmuyorum.
İnanamıyorum.
Peki 3 tane bunun cevabı var bak üstelik.
Evet, üç cevaptan birini bilmeliyim.
Evet.
Artık.
Betüş ve Sadık nasıl tanıştı? Ben başka bir şey sormayacağım.
Bunu bilmezsem gerçekten Sihirli Annemi izliyorum demeyeyim yani.
Üstelik 3 farklı hikayesi var bunun. Dizide 3 farklı şekilde anlatıldı.
İş yerinde ya da yetimhanede çocuğu severken Sadık geliyor, Betüş'le karşılaşıyor.
Evet. Evet.
Hatta orada çocuklara hediye dağıtıyor.
Şahanesin, evet.
O sahnede tanışıyor.
Bu bir.
Şaka.
Bu bir.
Şu an kendime çok kızıyorum.
Evet.
Vallahi ben de yok. Sen bilmiyorsun.
Tebrikler, helal olsun. Bir tanesi Ceren'in doğumunda Cem'le Ceren'in annesi sesleniyor. Kimsesiz çocuklar perisi diye. Betüş'le Cem ve Ceren'i emanet ediyor. Ve böylece Sadık tanışıyor.
Ya o daha güzel bir hikayeymiş. Bence böyle kalmalıymış.
Benim tüylerim diken diken oldu şu an bile.
Evet.
Bir de yılbaşı günü karşıdan karşıya geçerken <laughs> yağmur yağıyormuş.
Öyle olmasın ya.
Birbirlerine çarpmışlar diye bir hikaye var.
Evet, yılbaşı günü ama diğeri çok güzeldi.
Evet.
O hikaye peki ilk anlatılan o muydu?
Sırasını ben de hatırlamıyorum.
Cem ve Ceren'in dizide vefat eden annesinin ismi. Bilirsin ya. Bilirsin. Al işte bak bilemedi.
<laughs>
Oley.
Çünkü çok fazla rolü yok.
Ayça Bingöl'ün oynadığı.
Rolü yok.
<laughs> Bir saniye.
Dizideki adı.
Aa, evet.
Şu an sana çok...
Puan mı kaybediyor acaba?
Aa, bir tane puan kaybetsin lütfen. Bileme, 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 bileme. Hatırlama, hatırlama, hatırlama.
Ay yok, hatırlayamayacağım, çıkmayacak.
<laughs> Başka şeyler düşün.
Neydi?
Yok mu?
Yok.
Arkadaşlar 8. sorudayız ve bilemedi, bir puan kaybetti. Başak.
Dizi çekilirken Betüş karakteri gerçekten Betüş sette de anlatıldığı gibi size annelik yaptı mı? Yani gerçekten çok iyi bir insan mıydı?
Evet. Ya İnce abla bize karne hediyesi falan alırdı. Hani karne aldığımızda gayet böyle şeyini yapar. Bize hediyelerimizi verir. Bize o tatillere gideceğimiz zaman o güzel vedalaşmalar şeyler, yani sürekli bize bir şeyler öğretmenin derdindeydi İnce abla.
Cem'in dizide söylediği ve çok eğlendiği, hiç kimsenin unutamadığı o şarkı neydi? Bağıra bağıra böyle.
Onu benden almasınlar, bize bulaşmasınlar.
Hayır.
Ne?
<laughs> Bir tane daha var. Bilirsin.
Benim bir sürü var.
Daha böyle hareketli.
Ha, aşka yürek gerek anlasana var.
Hadi çıkacak.
Aa.
Vereceğim vallahi puanı.
Ha, asere he. Ha he.
Evet. <laughs> Söylesene bizim için.
Daha da var yani.
Söyle.
Şey hatırlamıyorum, söylemeyeyim, onu söylemeyeyim, evet.
Gerçekten mi?
Bir şey söyleyeceğim.
Hasere. Ha.
Ben Nil'den çok fazla şarkı söylemişim bu arada.
Çok şarkı söylüyordun. Sen hep banyoda şarkı söyleyerek hazırlanırdın.
Kek yaptığım şarkı işte falan, dinlediğim insan yalnız kalamaz, yapamaz diye ayrı bir Nil sevgim varmış o zamanlar.
Ben puanını yazdım. 35 puan olduk şu an. Betüş mü Eda mı Sihirli Annem'de daha büyüktü, büyük olan? Hangisi abla?
Eda değil, abla ben senden tam bir dakika önce doğdum dediği gibi.
Ay evet.
<laughs>
Eda mı?
Tabii ki Eda.
Ben Betüş diye biliyordum.
No.
Hatta ilk bölüm işte Eda diye böyle söyleniyor Betüş. Eda da diyor ki Eda değil abla, ben senden tam bir dakika önce doğdum. Rahme düşen daha sonra doğuyor. O yüzden aslında sonra doğan daha büyük oluyor fizyolojik olarak.
İlk rahme Betüş düşmüş o zaman.
Evet.
O zaman Betüş abla işte ya.
Evet.
Çünkü o abla gibi davranıyordu hep Eda'ya. Eda hep yaramazlık yapıyordu falan.
Evet.
Bu arada Defne Joy Foster oynuyordu Eda'yı da arkadaşlar. Biliyorsunuz ki buradan da onu güzelce anmış olalım. Nasıl da aran?
Şahaneydi.
Çok iyi bir insanmış.
Teyzem de o benim yani.
Herkes öyle anlatıyor.
Böyle bir enerji yok.
Öz teyzen gibiydi değil mi?
Böyle bir enerji yok. Ben çok uzun süre etkisinden çıkamadım tabii ki.
Ben çok tanımak isterdim ya.
Keşke tanısaydım.
Yani evet.
Keşke herkes tanısa, keşke herkes onun kadar sohbetin, muhabbetin değerini bilse.
Cem'in Tuğçe'den sonraki sevgilisinin adı, o kaosların yaşandığı, Tuğçe'nin kıskandığı, okulda koridorlarda böyle o kız... Çok güzel bir kızdı bu arada.
Evet.
Yani Tuğçe'nin yerinde olsam ben de kıskanırdım.
Ama şöyle bir şey var. Burada da yine hemen şey yapacağım. Bir Sihirli Annem'de babasının adı Dündar, annesinin adı Yasemin olduğu için adı Dünya olan kız arkadaşım olmuştu ilk Sihirli Annem'de.
Tamam.
Onun gerçek adı Ece'ydi bu arada. Ece Kılıç. Sonra ikinci Sihirli Annem'de Star'da Ece diye bir karakter girdi.
Aa.
Onu da Seda oynamıştı. O da ikinci aldattığım şey. <laughs> Evet, evet.
Dünya o zaman buradaki cevap. Ben Ece diye hatırlıyordum. Ece gerçek ismi.
Evet. Buradan özür diliyoruz.
Sizi peki yoruyorlar mıydı sette yoksa o zaman set nasıldı?
Yani dediğim gibi bizi cumartesi pazar çalıştırıyorlardı ekseriyetle. Uykusuz okula gittiğimiz oluyordu tabii ki.
Şimdiki set ortamlarına göre o zaman daha zormuş.
İnanılmaz farklıydı tabii ki.
Tabii.
Yani şu anda zaten 12 saat çalışma zorunluluğu var.
O zaman ama siz çocuktunuz, sizi çalıştırıyorlar mıydı 18 saat?
Ben 18 saate kadar biliyordum. Ben 18 saat benim maksimum çalışmışlığım var. Hani sabah 9'da gittiğim, ertesi sabah 5'te setten çıktığım günü biliyorum. Hatta Çilek'in zaman küresi bulduğu ve bizi 3 farklı yüzyıla götürdüğü bölüm.
Ay o çok zor bir bölüm.
4 haftada çektik biz o bölümü.
Çok zor bir bölüm bu arada.
Evet.
Ben izlerken dedim ki nasıl yapmışlar o ortam?
Hani çaresizlikten bizi de o kadar çalıştırdılar. Çünkü hani bölüm yetişecek, 4. hafta olmuş. Çekmek zorundayız.
O kadar zor bir bölüm yazmasalarmış. Niye sizi 400 yıl önceye götürüp...
Ama bak hala konuşuyoruz.
Evet. Sen yani Cem dizide hiç sihir yaptın mı?
Hı. Yaptım.
Ne yaptın? Hangi sihiri yaptın?
<laughs> 2 tane sihir yaptım.
<laughs> Ben doğru cevabı aldım bu arada. Yaptı mı yapmadı mı?
Evet.
Yaptıydı, puanı verdim.
Evet. İlkinde şöyle elime tost yapıyorum. <laughs> Yani Allah da beni kahretsin.
Gerçekten. Gerçekten sihir hakkın olsa bunu mu yaparsın ya?
<laughs> İkincisinde zekice bir şey yapıp ama kendimi zayıflatıyorum.
Heh, oh.
Anne ben kendimi sihirle zayıflattım diye böyle Betüş'e bağırdığım bir sahne vardı. <laughs>
Peki şu an gerçek hayatta sihir gücün olsa,
Evet, buna cevabım evet.
zayıfladığına göre artık kendini zayıflatmayacağına ne yaparsın?
Evet, daha kolektife yarayacak bir şey. Ben savunma sanayi bilincinin ortadan kalkmasını sağlardım.
Ne kadar dünyayı ilgilendiren bir yerden sen kendinle ilgili bir şey <laughs> alkışlıyoruz bu arada. Siz masadaydınız, yemek masasındaydınız ve Çilek ablasıyla sürekli kavga ediyordu elbise için.
Hı hı.
Doğum günüymüş çünkü Ceren'in.
Hı hı.
O elbiseyi ikinci gün ona hediye olarak alan kişi kimdi? Soruyu anladın mı? Çok karışık sordum. <laughs> Ben izlediğim için bu arada.
Çilek Ceren'deki elbiseyi çok beğendi. Onu giymek istiyordu. Ceren asla vermiyordu. Çok büyük bir kaos döndü.
Hı hı.
O arada hatta bir arkadaşı vardı Ceren'in. Normalde ana kasta olmayan bir arkadaşı. Adını hatırlamıyorum. Çilek'e sabah hediye getirdi birisi. O elbisenin aynısını. Ceren buna çok sinirlendi. Ben bunu doğum günümde giymem. Aynı elbiseyi niye giyeceğiz falan diye. O elbiseyi ona kim aldı? Aslında Ceren'e kötülük yapmış oldu. Çilek'e ödül aldı ama Ceren'in doğum gününde aynı elbiseyi niye gidip alıyorsun yani?
Çileğe kim hediye? Eda Dudu.
Evet. Dudu.
<laughs>
<laughs> Kim alabilirdi ki?
İlk cevabı mı alalım, ikinci cevabı mı alalım?
Dudu Dudu.
Şimdi verelim mi vermeyelim mi? Dudu aldı.
Bildim ama bildim sonuçta.
Hatırlıyor musunuz bölümü?
Eda alır ama Dudu. Dur hani.
Ben bu bölümü 10 kere falan izlediğim için soruları ben hazırladım bu arada ve
Eda cevap değildi yani.
Evet Dudu.
55.
<laughs> Mehmetciğim.
13. sorudayız. 55 puansın. 80 puan olduğun anda testi geçmiş sayıyorum ve bir şey kalmadı ya.
Tamam, ben bir tane soru soruyorum.
<laughs> Sen mi bana soracaksın, sor.
Evet. Sihirli Annem dizisinde oynayan Türkiye'nin çok önemli ailelerinden biri olan iş kadınımız.
Türkiye'nin çok önemli bir ailesinden olan, gerçek hayatta mı Türkiye'nin çok önemli bir ailesinde?
Senin evet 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 bir iş kadını.
Kaç bölüm oynadı?
Bir.
Bir bölüm oynadı, belki izlemedim onu. İzledim hepsini, hepsini izledim de.
Ama yani hani çok önemli.
Çok önemli. Sabancılardan falan mı?
Evet. Ya.
Aa, nasıl bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> Kim arkadaşlar, var mı bilen arkada? Kimmiş ve ne rolünde oynadı onu söyle.
Güler Sabancı o dönem yapılan bir kampanya için.
Aa, kampanya için ama kısa bir kampanya için gelmiş gitmiş.
Evet. Bir kamu spotu.
Biz çocuklar, küçüktüm ya ben o zaman.
Evet evet evet.
O sahneye geçmiştir hemen böyle. <laughs> Ben daha çok sendeydim yani.
Çok etkilenmiştik ama hepimiz böyle. <laughs>
Senle böyle işte kaoslar, kıskançlıklar, Tuğçe'yle atışmaların, Tuğçe'yle olan aşkın bile hep böyle bizim de sevgilimiz yoktu falan.
Peki Tuğçe ile bizim şarkımız hangi şarkıydı?
Biliyordum bunu ya. Ay bunu keşke ben sorsaydım sana ya.
<laughs> Tamam, sen sor bana.
Tuğçe ile şarkı. Bilirsen puan veriyorum hadi. <laughs> Havadan 5 puan söyle. Bak bilmeden sorduysan.
Kayahan'dan bizimkisi bir aşk hikayesi. Tabii ki.
Aa evet. Sadık ve Betüş o güzel düğünü nerede yaptılar? Evlendikleri ilk yer. Sen var mıydın düğünde?
Evde.
Vardın.
Tabii ki vardım. Evde yapılmıştı.
Evet.
Bizim Betüş evde yapılmıştı. Hatta nikah memurları da BBG'den <laughs> 15 Coşkun. <laughs> Hadi bakalım, dünyanın en gereksiz bilgisi.
Tanıyor onları da.
<laughs>
Keşke sorsaymışım. Nikah memurunu hatırlıyor arkadaşlar. Vallahi ben şu an direkt böyle puanları 100 puan deyip göndereceğim yani. Baban Sadık sana en çok neyi kullandığında kızıyordu? Onun neyini kullandığında?
Parfümünü.
O da olabilir bu arada. Aslında o değil de ben o cevabı almadım. Bir şey daha var.
Tıraş makinesi, jiletini mi?
Tıraş köpüğü.
Ha.
Sen tıraş köpüğünü sürekli yüzüne sürüyordun hatırlıyorum ama jiletle kesmiyordun.
Evet. Evet, evet, evet. Yok hayır. Yani şöyle jilete bant yapıştırıyorlardı.
Özendiğin için yapıyordun.
Ben jiletle kestiğimi zannediyordum. Yani Cem kestiğini zannediyordu ama o bant olduğu için, selo bant olduğu için bir şey yapmıyordum yani tenime.
Ama sanki şeydi ya, babana da şey diyordun. Baba zaten kesmiyorum falan. Öyle değil miydi?
Ha, hatırlamıyorum.
Yanlış mı hatırlıyorum?
Onu hatırlamıyorum.
<laughs> Ama puan aldın bu arada. Bu arada bu video 50.000 like gelirse senle planladığımız videoyu Çekiyor muyuz?
Evet, tamam.
Asıl başka video çekecektik biz arkadaşlar. Sonra Sihirli Annem testine döndü. Buğra, aranızdan 5 kişiyi çağıracağım ve hanginiz gerçek Sihirli Annem fanısınız Buğra bulacak.
O zaman aranızdan 4 kişi artı bir kişi. Ve ben aralarından o şeyi. Hadi bakalım.
4 kişi şey olacak, bir kişi gerçekten fanı olacak.
Ha be.
4 kişi izlemiş olabilir ama fanı değil.
Ha 4. Ha tamam.
Cem ve Ceren'in kafasına top attığında sinirlenip Ceren'den intikam alma şekli.
Ceren benim dizime vurmuştu. Bu yüzden ben tiyatroda oynayamamıştım. O yüzden de Cem'in yerine Avni oynamıştı. Onu mu diyorsun?
Ay evet.
Tamam.
Dizine vurdum. Nereden bildin direkt her şeyi tak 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 anlattı. O bölüm ben sonra çok üzüldüm. Gerçek fan gerçek değil herhalde.
Aa, benim için aşırı iyiydi çünkü o tiyatro sahnesi tarafında yoktum.
Çok iyi oynadın yani.
En başta oturduk, izledik, alkışladık falan filan.
Evet, tiyatro sahnesine gidemedin. Sen uzandın böyle, Betüş geldi falan.
Benim işim bitti ondan sonra. <laughs>
Ben hatırlıyorum o bölümü. 75 olduk.
Evet.
Bak, eğer ki bu soruyu bilirsen son soru, başka soru sormayacağım. 80 puana geçiyorsun çünkü teste.
Hükmen 95 mi almış oluyorum yani o zaman?
80 oluyor ve 80 puanda okeysin.
Bir dakika, hayır. O zaman ben 95'e kadar giderim arkadaşım. Ben 20 soru isterim o zaman.
Biz hükmen veriyoruz 95.
Bitirmek istemiyorum.
Ha, tamam o zaman olur.
Tamam, veriyorum. Hükmen 95 almış oluyorsun. Son sorum geliyor. Bilemezsen devam edeceğiz ama.
Tamam.
Sen banyoda çok vakit geçirdiğin için altına kaçıran kişi. Ya çok üzülmüştü, çok rezil olmuştu ya. Tek cevap hakkım var, yoksa devam ederiz.
Ay, peri haliyle çilek mi altına kaçırdı?
Evet. Ve bak yemin ederim şeyin önünde böyle, tamam mı?
<laughs>
Altına kaçırdı duruyor küçücük bir de. Ben...
Salak sihir yapsaymış, çıksaymış bulutlara.
Evet, niye sihir yapmadı?
Bunu da ben mi söyleyeceğim?
Sihir yap ya da herkesi dondur. Cem'i dışarı al falan. Bir alkışlayalım önce. <laughs> Bir alkışlayalım. Tebrik ediyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Gerçek bir sihirli annem oyuncusu. Ya zaten yani ama hani her şeyi bildin, hiçbir şey unutmamışsın. O zaman sorularımız bittiğine göre son bir soruyla kapanışı yapıyoruz. Dizide seni en etkileyen söz neydi?
Nedir? Ceren'in bir teşekkür konuşması var. O konuşmada şey diyor. Annemin hep dediği bir laf vardır diyor ve senaryoda başka bir laf vardı. Betüş'ün hiç demediği bir laf. Onun yerine ben Gizem'e söyledim. Gizem yönetmenimize söyledi ve onun üstüne o lafı şöyle değiştirdi. Mutluyum yeniden bu laf. Sihirli annem hepimiz birizde de bu kadar ilgi de çektiği için hepimiz bir bataklıkta yaşıyoruz ama bazılarımız yıldızlara bakıyor.
Evet. Yıldızlara bakıyor. Katıldığın için çok teşekkür ediyorum.
Ben
İnşallah bir dahaki videolarda görürüz seni.
görüşmek üzere diyelim o zaman.
O zaman hoşça kalın.
Hoşça kalın.